Selam arkadaşlar. Bugün marketteyiz ve bugün çarşamba günü, yani benim futbol maçım olduğu için hazırlık yapacağız ve başlayalım. Woo. Neler alacağız bakalım. Bu arada Hello Kitty çanta aldım. Dur bir göstereyim size. Şöyle bakın, çok tatlış. Bence çok tatlış. Ama işte artık daha çok vloglar gelecek. İşte yani. Şimdi spor için ne almalıyım, ne almalıyım? Bekleyin, bir kamerayı iyi tutayım. Ay, kamera şimdi elimden düşermiş, Allah korusun. Şöyle tutayım. Tamam. Tamam. Buradaki şeyi de böyle tutuyorum güzelce. Bakalım, bakalım, bakalım. Birazcık aşağıdan tutuyorum. Şöyle bakıyoruz. Neler varmış, neler yokmuş. Bir tane yumurtalı kurabiye mi ne? Böyle bundan alıyoruz. Reklam değildir. Arkadaşlar, reklam değildir. Tamam, böyle bir dönelim. Şimdi ama ben bunu okula götüremem ki. Sesim birazcık iyi gelmiyorsa o arkadaki seslerdendir falan. Bakalım burada neler var. Bu arada ben Hollanda'da olduğum için yani her şey çok ucuz geliyor. Ve aslında öyle de. Bir tane şey aldım. Markette hep böyle çekim yapanlar var. Ama bu benim birinci kez yapıyorum böyle bir şey ve artık arada bir yapmayı düşünüyorum. Şöyle ben bir markasını göstermeden böyle bir tane güzel bir kraker alıyorum. Biber midir neydir işte. Tamam. Ay, ben bu çantayı neden aldıysam. Neyse, bir de şunu da bir ekstradan alalım.
Gerekli olur mu acaba ya? Yok, olmaz olmaz. Tamam, bari o zaman bari bir yemek için, yani sabah yemek için bundan alıyorum. Şöyle. Şimdi <clears throat> yok burada. Evet, aynısını alayım da anlamasın. Tamam, işte aldım bu kadar. Şimdi buradan daha atıştırmalık alacağım. Bakalım ne olsun ne olsun, hiçbir şey. Aa, bu ne? Aa, bakın bunlar çok güzel. Bakın şu paraya ya. 2 euro. Arkadaşlar, bu sefer size belki söz veririm, belki vermem. Ama ben Türkiye'ye geldiğim zaman Aquapark vlog gelecek inşallah. Gelmezse de kesinlikle bir mavi bahçe vlog falan her şeyden yaparız. Tamam mı? Ben bu arada Türk'üm ama sadece ben Hollanda'ya okulum için geldim. Aa, ne güzel şeyler var burada. Bu ne? Donald Duck. Arkadaşlar, bu arada burada her şey ucuz. Bakın şöyle paper clips var ya, bunlar 1 euro. Çok güzel. Mükemmel. Şimdi bir de lip gloss falan yok burada. Olsaydı. Şimdi kasaya doğru ilerliyoruz.
Ve bakın işte iki tane kasa var. Şimdi birinde böyle bir şey var, işte böyle. İşte bu böyle elindeki şey oluyor ve işte bunu böyle kasa gibi scan yapıyorsun. Ve ben bir ödeyip hemen geliyorum. Sonra böyle bir şey alıyoruz ve buradan yapınca açılıyor. Woohoo! Baktığınız için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.